Ortada biraz kalabalık bir sıfır noktası geldi. Flash peek'le çıkacaklar. Çıktıkları gibi Fred'i yakaladılar. Jire'nin canı oldukça az. Stern kendini buradan kurtarabilecek mi? TP attı. Kurtarma niyetinde ilerlemeye çalışıyor. Şimdi 3 oyuncu yine smoke'tan çıkma niyetinde. Stern. Fenerbahçe şimdi bu çatışmalara girecek. Jlerst ilk skoru çıkardı. Peşinden Fred Glove'u yakalıyor. Daha fazla hasar verebilecek mi Eko ekip?
Oo.
Galakticos totalde 3 skor çıkardı ve Destructive çaçanı vurdu. Sadece bir oyuncusunu hayatta tutabildi Fenerbahçe. Çok büyük bir artı olacak. Fred, o Stern, iki rifle, iki farklı skor. Yakında Sova'sını koruyamadı.
Kimse koru.
Müthiş bir sıfır noktası. 3 oyuncu işaretledi.
Kayıkhanede. Buraya kadar saklandı ve Stern'den çok kritik.
Spectre'la oynuyor. Stern bir ekstra skor daha gelir mi? İki kişi anında düştü.
Nasıl?
Clutch kazanılamaz değil. Çaçan clutch anında bir rakibini az canlı bulacak. Lurzo cross'u koydu Çaçan.
Uf, harika sprey.
Diğerinin de farkında. Geç fark etti Jlerst ve
Attı butona doğru dash'ini kullandı. Üzerine bir paranoya var. Glove merdiven tarafında. Biraz geride kalmış durumda. Site'da takım arkadaşıyla beraber Jiren ilk skor aldı ve Çaçan'la beraber iki tane.
hücumda oldukça net bir başlangıca imza atıyor. Burada iki oyunculu Fred'i soktu. Oynatacaklar.
Fred gidiyor.
Fred line'a geldi. Spray transfer deniyor ama
A'ya doğru. Taktik gelecek. Destructive kendini saklamıştı Heaven altında. İki vurdu. Üçüncüyü de arıyor. Mermisi bitti. Stern. Ipot'un üzerine gidecek. Onu da yakaladı.
Stern yaklaştı. Jlerst gördü onu.
30 can.
Bir canı kaldı Jlerst'in. Canı az olan iki tane oyuncu var. Sızmaya çalışıyor Jrane. Farkında değildi.
TP'si var. Biraz karıştırabilir ortalığı. Destructive çok cesur bir hamle.
Ipot tarafından Destructive'e bakmaya geliyor Can ama onu da yakaladı Destructive ve Ipot ekstra olarak Fred'i yakalıyor. Bu roundda belki de skoru bulamayacak. Ipot iyi bir pozisyonda ve o da oyuna.
Hücum gelecek Fred. Smoke'ları attı. Hayat arkasından. Hemen kapı arkasından da bu arada. Bu da yan yol tarafına sıkıştı. 1'e 3. Çıktı ve Jlerst'e yakalandı. Ama hayır, vazgeçti.
Aa, şaka mı?
Oo, çok büyük hata. Jlerst kaldı. Smoke'lardan bir tane de hit yedi ama Jlerst garanti pozisyona geçti.
İki canlı hareket etmesi gerçekten oldukça güç. Ipot'un dash'i de yok. Ve bir anda peek geldi. Stern 13 canla kaldı. İmhada bir isim var. Bunu engelleyebilecek mi?
<laughs>
Destructive içeri short ile atladığında
İşte ikisinin arasında bu arada hemen ortaya doğru agresif bir oyun geldi ve çok güzel bir çizilmiş oyun. Destructive çalışıyor. Senden şok gönderdi. Jirain ayak dibine geldi. Bayağı hasar var ama.
Peek'e gidecek mi bakalım, patlayıcı kullanıldıktan sonra kendini gizlemeye çalışıyor. Stern'ü de görecekler. Birebir değişim. Glove bu arada yere açığa çıktıktan sonra wallbang'lerle Lurs.
Oo.
İpot bu arada
Simon'dan sonra B'ye doğru taktik belli oldu. Fred bu arada görüş de almıştı. Jillers'i çok rahat yakaladı ama hemen devamında Glove. İlk oyuncuyu buluyor fakat Jirai'nden korktu.
Fenerbahçeli oyuncular adına. Ve yavaş yavaş yetenekler de kullanılıyor. Bakalım site'deki oyuncuyu anlayacaklar mı? Anlamayı başardı. İpot düşürdü. Sonrasında Can bir takas verdi. Stern ultiyle site'dan çıkıyor. İmha yarıya kadar başarılmak üzere. Bire bire kadar geldi. Süre gitgide azalıyor ve Stern'ü bulabilmek yani bu zorunluluğu Lurz başaramayacak.
Alamadı yerine kadar zaten.
Stern round'u kazandırdı.
Yine çok güzel oynadı.
Ultisi şimdi bir dash var. Yakalamaya çalışıyor Fred ama henüz mümkün olmadı. Fenerbahçe iyi bir şekilde ilerliyor. Jlers'in başı belada. KO'yu yakaladım. O köye kaldırılabilir. Sağına bakacak mı? Dönemedi. Fred zaten gösterdi. Herhangi bir problem yok.
Arkasından Glove çıktı. İlk oyuncuyu fark etti. Wallbang'ler başarılı oldu. Yani yoldaki oyuncular pikleyemiyorlar. Orada bir tane Molly var. Şimdi Çaçan çıktı. İki tane daha vurdu. Şimdi bir B hücum bekliyor bu arada Galakticos. Side'dan tutacak. Bu arada Destructive! İpe dizmiş. Oradan çıkamadı Destructive.
İsabetli belki ama o mesafede çok büyük bir hasar çıkarmadı ve Glove Dest Stern bunu beklemeyebilir ki görüş geldikten sonra Plant'i de bozdu.
Nereye gidiyor Fred?
Bu arada nereye döneceğini şaşırdı bir an için Stern. Glove'u yakalamayı başardı. Tabancayı iyi başladı Fenerbahçe. Fred üstüne gelecek ilk oyuncuyu fark etmek üzere ama İpot oldukça ince bir açıdan skor çıkardı.
Of! İnanılmaz vurdu.
Galakticos tabancayı kazanabilir. Bu düello önemli. Stern yakaladı Jlerst.
Orada Fred. Çaçan taret kontağında. Güzel bir headshot'la iki. Birçok şey değişti oyunda üstüne de. Değişmeyen tek şey bu peek herhalde. İpot. Oo, felaket bir karar Stern'dan.
Arkadaşının yanına geldi. İki oyuncu aynı yerdeler. Bu problem yalnız. Fred'in yeri de açığa çıkıyor. Çok iyi şerif performansı var bugün de.
Bulmuş olabilir, evet. İki info birden alındı. Heaven'da Çaçan var. Onu Jlerst yakaladı. Buraya doğru bir geçiş smoke geldi ve İpot canı smoke'lardan yakaladı.
Aa!
Orada bir oyuncu daha var. Şimdi İpot temizlemeye doğru geldi. Smoke'a girdi ve çok zorlandı Çaçan.
Kaçıyorlar ve bunu duyuyor. Galakticos oyuncuların Stern'in skoru var.
Yarıda yapmışlardı. Geriye düşüp sonra rakibi yakalamışlardı. Burada da aynı şekilde.
Fred'in buna reaksiyon göstermesi çok zor. Ve yeri belli şimdi oyuncuların.
Ama çok temiz giriş yani. Glove yakın köşeyi vurdu. İpot site'ı vurdu.
Oo!
Alacaklar. Gilas'la beraber Glove bakmaya devam ediyor. Gilas'tan skor geldi. Destructive şimdi Taret'i gördü. Operatörü de gördüler ve Çaçan üzerinde operasyon şimdi başlayacaktır.
Tabii operatörü tahmin ederler mi emin değilim tekrar bu noktada. Çaçan yine gösterdi operatörü. Zıplaya zıplaya geliyor Destructive. Arkasında da bir arkadaşı var ve Glove skor alan isim.
Jirain Glow'u buldu. Hala yeşil kutu tarafında fight devam ediyor. Stern de orada. Destructive Jlerst'tan takaslar gelince istediğini alan bir.
Çıkan oyuncular nelerle karşılaşacaklar? Jrain 2 vurdu.
Oo.
Avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. KO Flash'ın ardından.
Nereye gidiyor? Keşif için line-up'ını hazırladı. Site'e düşürecek ve KO ultisi geldi. Yakın mesafede Jirain. İki tane round paramparça etti her yeri.
Olağanüstü.
KO mollisini gönderdi. TP'yi de fark etti. Sağa doğru bakmaya devam ediyor. Oraya doğru hemen bir molly geldi. İlk oyuncuyu geçti, bıraktı. Şimdi fark etti. Biraz zorlandı. Ama hemen Can'ın yardımı var. Hemen Can'dan da bir headshot var. Ve site'ı çok da kaçabileceği bir yer değil gibi ya.
Şimdi bakacağız.
Dash'ini de aktif etmesi gerekecek sonrasında.
Şimdi edebilir. Etti ama vuruşu
Molly var. Ultiyi bozdu bu arada ve ipot Çaçan'a geldi.
zorundaydı da ulti orada her halükarda. Belki Sova ultisi de çarpmış olabilir. Ve bu arada City'de rotasyonu kesen Destructive Can.
Ve önce main'i vurmaları demek. Can'ın da mermisi bitti. Geriye doğru çekilmeye çalışıyor. Bir vurdu ama K ultisi açıldı. Hemen üzerine bir molly bırakıldı. Yan yol tarafına doğru. Yalnız nasıl vurulamadı ipot orada?
İpot geçti ve üzerine Can'a baskı kuruyorlar. Bu olmaması gereken bir senaryo.
İnanılmaz ya.
Deneyebilirler. Wallbang'ler geliyor. Biraz can azaldı. Yine atılan bir tane patlayıcı var. Bu smoke dağıldığında Fred'in başı belada ve Destructive bir de paranoya kullanacak. Bu paranoya etkisiz ama şu anda olduğu yerde kalması bile gayet yeterli Destructive'in. TP'nin nereye gittiğini düşünüyorlar acaba? Destructive iyi bir spray çıkartamadı.
İki oyuncu birden burada gidiyor Fred.
O Fred buraya bakmayacak.
Fred gidiyor. Fred gidiyor.
Bir de alarm bot var. Bununla da cebelleşmeleri gerekiyor. Taret var.
Oo, nereden öldü?
Wallbang'ler. Can'ın sonunu getirdi. Killjoy tercihli için biraz geç mi? Peek geldi Çaçan. İlk oyuncu vurdu ama harika bir flash peek ve Lurs taşıyacak. Ulti kırıldı. Jrain'in bu hamlesinin herhangi bir katkı vermesi mümkün değil.
Yani Fred'in şu saniye, şu dakika oyunun bu noktasında aldığı risk.
Jrain. Stern'ın başı belada, bu paranoyayla çıkış yolu yakalayabilir mi? İçeri girmeyi tercih etti. ipot Stern durumun farkında değil, anlayamamış. Destek gelecek, destek Fred'den gelecek. Bu skoru çıkarabilmesi lazım. Dash'ini kullandı. Jrain'in yeri belli. Büyük bir baskı var. Wallbang headshot'ları görebiliyoruz. Fred harika bir smoke oldu o jet smoke Fenerbahçe için. Ve yana yana Destructive çatışmayı sürdürmeye çalışıyor.
Main'de iki oyuncu var ve Glove onları destekleyecek ve Jlerst Odin'ine üzerine doğru baskı da geldi. Felaket bir B savunması bu kez Galakticos'tan.
O Destructive.
Yalnız Destructive iyi bir deneme. Orada spray'de bir mermi daha gitse Stern'e 1 vs 1 kalacak.
Evet. Stern paranoya tutuyor. Jrain'in bıçağı daha önce kullanılmıştı. Stern bu paranoyayı kullandı. Birçok oyuncu kör. Fred de kör. Yerini belli etmiş oldu. Destructive onu yakaladı ama site'da hala oyuncular var savunmada.
Oo.
Jrain iyi bir iş çıkardı.
Çok açıldı.
İki vurdu ama bütün arkadaşları.
İşaretlenemedi bu arada Çaçan.
Drone'dan dolayı. Şimdi hemen Heaven altında bir oyuncu var. Oraya Vican baktı. Çaçan'la beraber 2'ye 1 pozisyon. Heaven altında şimdi ipot var ve Çaçan bitirdi.
İkisini de vurabilirdi.
Yani gerçekten hani tabii o kadar safe oynayalım dedi ki Galakticos. Vican geldi. Bakan kimse yok. Ya dur dedi, şu merdiven kutusuna bir bakayım dedi. Orada biri var galiba.
Yani
Ve vurdu.
hedefi hücumu hızlı bir şekilde başlatmak. İpot yakına kadar geldi. Şok kullanılıyor. Main'de Çaça'nın üzerinde büyük bir baskı var. Ve o da yakalandı. Jirey'nin canına az. Geçişte bir tane headshot daha attı ama.
Backside. Uuu, Fred gönderdi. Market çıkışına doğru. Destructive. Evet, ipot da kaçtı ama marketten kaçamadı. <laughs> Jirai'nin pozisyonu çok <laughs> gerçekten korku filmi gibiydi yani Smoke'da.
Yani
Hani oraya oturmuş short ile bekliyor. Kontrol için buraya hızlıca geldi. Kamerayı da almayı başarıyor. Tek potu gördü. Ve ipot'tan güzel bir vuruş. Durumda tabanca roundunda olduğu gibi ama Destructive.
Fenerbahçe'nin verdiği skorlar Jirain hala oynamış değil. Jlerst'e bakıyor fakat Jlerst oldukça avantajlı. Ve bir başka pozisyonda İpot
3-0 şimdi Fenerbahçe tekrar Eko'ya düşecek ve ipot fazla risk mi alıyor?
biraz Fenerbahçe oyuncularına yazar bence.
Yani evet, onu getirmek isteyebilir. Ama
Yaklaştılar. Bu durumu anlayabilirler. Lurs Fred'i yakaladı. Hemen bir sars gönderecek ve bu asiste dönüşebilir. İpot kalan oyuncuyu yakaladı. Üçü de ekranında rakiplerinin bu mesafede ama drone geliyor ve karşısına çıkacak rakiplerinin bayağı hasar var.
drone geliyor.
Çıkacak. 70 canlı burada tahmin edilmeyebilir fakat Jlerst gördü onu ve yakalamayı da başardı.
Viper'ini geldi bir de.
Dediğin gibi bir de Viper'ini var site'de, işi çok zor Fenerbahçe'nin.
Azalıyor. Kutu arkasına bakacaktır büyük ihtimalle. Ama zaten Destructive yürümeye karar verdi. Büyük bir hata. Jirai'nin 2'yi de vurdu böylece. Lurzi'den gelen bir takas var. Ve 2-2 pozisyonda. Dirsek tarafında Glove o ilk kill'i çıkardı. Lurz site içerisinde ve onda Lurz vuruyor. Galakticos.
Fred yakında olduğunun farkında, Glove'un üzerine gitmeye çalışacak. Glove çok erken fark etti Fred'i ve burada skor almaya yakın.
Jirain timing kimin lehine olacak? Destructive son anda gördü. Çok zorlandı. İnce geri geldi hemen silahı da alıp. Ve Jirain Destructive o kadar vuramayarak ölmeyi hak etti biraz. <laughs>
<laughs> Galiba. Yani biraz kendisi de hayal kırıklığı yaşadı ama hiç sıkıntı yok yani. Galakticos zaten 6-0'a ulaşacak. Ve ekonomisi gayet iyi. Kaybedilen oyuncular çok büyük anlam ifade etmiyor. Jirain yine de iyi iş çıkardı.
Ortadan gelen oyuncu düşürecek muhtemelen onu. Bir paranoya var.
Evet, paranoya da geldi.
TP var.
Arkasına attı. Oo.
Anlayabilmiş de değil.
<laughs>
Arkadaşını kaybetti. Peek'e gidebilir. Burada bir tuzak da var. Sova ultisi kullanılıyor. Çaçan kör edildi ve Lurs geldi. Onu yakalamayı başardı. Asistlerle Stern ultiyi bozacak.
Ya bitti round.
Gitmemeliler burada ama
Açılı bir şekilde bekliyor. One Way Smoke'un arkasında. Biraz bait yaptı takım arkadaşları. Sanki o yokmuş gibi yakınlarda. Şimdi <laughs> fark etti. Bu arada Jiren yeteneği kullanınca geriye sekti biraz oradan. İpot daha rahat vurdu. Evet, Link arkasında oyuncular var ve İpot geldi. İpot da
tutmaya devam ediyor. Main'de bir baskı var. Ama devamı gelmedi ve Destructive yürüyüp canı yakaladı.
yürüyor. <laughs> Destructive yürüyor.
Bakalım Fred kendini gösterecek mi? Burada bir peek geldi.
Of.
İpot bir diğerini de gördü ve herkesin 9K olduğunu en son ne zaman gördük bilmiyorum gerçekten.
Kuska'ya.
Herkes 9K olacak.
Ve ellerindeki silahlarla belki de ama şimdi Destructive düşünce B'ye stack yapmaya karar verdi bu arada Fred'den.
Ve ultiyle girmeye çalışıyor İpot. Hemen açığa çıkan bir oyuncu var. Bir iç ultisi geldi. Şok geldi. İpot'un hareketli olması lazım. Kurtardı kendini bir şekilde. Çaçan'ı yakaladı. Arkadaşlarından destek alabilir mi? O destek geldi. 2 ve 2. Can ortada. İpot yakalandı ve Fred clutch'la bitirdi.
Ama tabii böyle bir ilk yarı giderse örnek veriyorum 11-1 10-2 çok da ikinci yarı kalmaz ama Çaçan'dan harika bir spray geldi.
Oo. Lurz'un başı dertte. Bir de şok atıldı. Ulti içerisinde Glove bundan etkileniyor.
Oh!
Sars'la birlikte müthiş kombolar.
Çıkamadı oradan.
Herhangi bir spam yok. Plant alabilecek ve aldığı gibi sese doğru bir atış.
İpot hemen kafesin içerisine kadar geldi ve Çaçan bukten. Kez Jiren. Bir de side tarafında paranoya. Fred bu arada. Çaçan'la beraber dirsekten skorlar gelmeye devam ediyor. Bu arada Fred hareketli geldi. Israrcı ama çok ısrarcı olunca bekliyor Destructive. Jirai'ni bulmuş. Can'la beraber Can 3 vurdu orada. Yürüme çok riskli. Ama Can fark etti.
Daha farklı bir psikolojiye girecektir ama İpot Paranoya ile birlikte ilerliyor. Stern'ün verdiği bir karşılık var. Açığa çıkan oyuncular görebiliyorum.
Of!
Headshot. Sonrasında atılan bir tanesinden en azından plant alabilecek kadar pozisyon içerisinde. Burada Destructive ilerleyecek. Çaçan bir tane burada Destructive'e bakılıyor mu? Can Glove'u yakalamış Destructive. Takası almayı başardı Shrine. Burada clutch anında elinde klasik var.
Ki ilk oyuncu gördü ama Destructive. Güzel stavuz geldi.
Bu asist havuzu her şeyi kurtarabilir. Fenerbahçe geçişte biraz zorlanacaktır. Paranoya var. Fred ileriye gitti. Entry'yi bulamadı ve şimdi hücum. Büyük problem çekecektir. Destructive gelen görüşle birlikte rahatlıkla yakaladı. Çaçan'ın Shrine da düşürülüyor. Çok rahat Galakticos şu ana kadar ama Can toparlayabilir mi? Lurs site'ın içerisinde ve 4 skorla.
Glove.
Sağ kliği açmış. Ve Jlers'le beraber. Bir de Stern kaldı.
İşte <laughs> söylemeye gerek yok herhalde.
Güzel bir açı. Çaçan'dan çok ince bir açı.
Destructive Spectre'la bu skoru aldı. Şimdi bir asist gönderecek Stern'e.
Sekti yalnız tersi.
İpot!
<laughs>
Oyuncularının Fenerbahçe plant almayı başardı. O Çaçan yerini belli etti ve İpot tarafından düşürüldü.
Büyük hata. Büyük hata. Paranoya. Bu arada Stern'e bir şok geldi. Oradan çıkmaya çalışıyor ama Glove wallbang'lerle can takasta. Saat içerisine doğru hızlandıracaklar. Smoke'tan çıkan oyuncular. Avantaj tamamen Galakticos'a geldi.
O canlar az.
İyi bir spray transfer denemesi.
Can!
Can!
İnanılmaz bir clutch. İki oyuncunun canı çok azdı. Yani
Yani çok önde bir de zaten de.
olacaktır. Jlerst TP attı.
Deminden şimdiye geldi.
Yeri açığa çıktı ve Fred yakaladı onu. İstediği nokta bu muydu? TP'de emin değilim ama bir an elden çıkarmak istedi artık. Destructive'in tabii burada olduğu biliniyorken her açısını tutmaya çalışıyor. Çıktığı gibi Fred'le karşı karşıya geldi ve
Retake'te. Sarsma geldi. Fred bu arada 3. kill'i Glove Stern'ı yakalamış.
ultisi var artık.
G-Right side'da dediğim gibi Fred'in ultisi de var. Lurs skoru aldı. Fred renk tesirliği gönderecek. Glove yakın mesafede bu arada kapalı. Ama Fred'in renk tesirlisi.
Ya beklemiyor. <laughs> Beklemiyordu.
Gelen bir Breach ultisi var.
Oo.
Geldi oraya doğru. İlk kill aldı. Soldakini tahmin etmiyor. Jlerst. Görmedi mi sola doğru zıplarken Fred bilmiyorum ama herhalde fark edememiş.
Fark edememiş. 15 saniye.
15 saniye kaldı. Koşmak zorundalar. Oradan B'ye zaten gidiş yok. İpot çıktı, ultiyi açtı. İpot Lurz'la beraber iki tane kill geldi. Böyle mi olacaktı Fenerbahçe için?
Oo.
Devam ve Destructive bu arada. Kill çıkardı. İkinci killini de aldı. Asit havuzlarıyla beraber main durdurmaya devam ediyor. Can'ı da gördü Destructive. Tertemiz market savunması. Son iki oyuncu artık main'di ki Spike da zaten markete düştü.
Destructive'de yakalandı yalnız. Çaçan iki skor birden aldı. O Spike'ı ultiyle birlikte aldı Stern ve
Spike'ı görmemişler bu arada.
evet. Şimdi Stern geldi. Jlerst'i yakaladı. Çok ekstra bir vuruş. 2v5'ten dönecek mi bu round? Yakalayabilir kendine şu anda. İlk oyuncuyu vurdu. İpot'un da farkındalar. İpot site'e doğru ilerleyecek. Bir an için geri döndü. Çaçan'ı baitlemeye çalışıyor, yemlemeye çalışıyor. Çaçan çıkmadı. Stern yakında. İpot buna pek hazır değil gibi ve Stern yakaladı İpot'u.
Uf, Destructive. Mid'den çatı gönderdi. Can üzerine gelen hasar var. 70 canla beraber geri kaçıyor.
İpot neler çıkartacak?
Utile.
Lurz'a dikkat etmezlerse büyük problem. Oo, çok iyi bir sars olabilir bu. Ama yakındaki ismi pek tahmin etmedi Lurz çıkarken. İpot'a best yaptı mı? Yaptı. Ama devamı yok. Jrain burada takas alıyor.
B'ye.
Aha, ortada Glove var. İki oyuncuyu birden vurabilir. Bir tanesini yakaladı ve canı az. Dönecek ama.
Can drone çıkaracak. Yalnız onu... Oo, büyük bir hata Çaçan'dan.
Nasıl?
Oo, mermi değmedi. Şimdi yeri belli oldu ve Jlerst geldi böylece. Galakticos bitiriyor 13-7 ile beraber. Kendi haritasını kazandılar ve seriyi 3. haritaya götürmeye başarıyorlar ama Bind haritası öncesi yani çok enteresan bir harita, 8-0'la başlamıştı Galakticos.
Ve Plant'i Kankuş'a çok rahat bir şekilde aldırıyorlar. Yani site'a kimseyi sokmadan Plant'i aldırdılar.
Onlar şimdi retake'te. Çaçan aynı şekilde Ipot'la beraber Glove'dan gelen net vuruşlar Stern. Ipot'u buldu. Headshot yerken 13 canda. Glove Stern'den bir skor daha var. Atladı. Artık bir mermilik canı. Hangi oyuncuya gidecek ona bakacağız ve Glove'a gitti. Jiren biraz takasında ama düzeltiyorum Fred. Şimdi saat arkasında Ipot bu arada güzel bir vuruş var ama Fred'le beraber Jiren iki tane skor, Can da bir tane vurdu.
Oo!
Şimdi Glove toparlıyor, 1 vs 1'e getirdi. Yakın mesafe Fred. Bir flash. Fred kör oldu. Onu yakalamak istiyor ama Glove biraz önde kaldı burada.
<laughs> Ya lambaya girebilir. Bu bombot can sıkıcı olabilir can adına. Gelen bombot Seçil, İpo harika hazırladı pozisyonu.
Of.
Şimdi rifle alacak. Plant alınıyor ve beraberinde arkası dönük.
Ama elinde bir klasik var. Zaman çok geçti. Lamba tarafından oynayacak. Çaçan'ı bekliyor. Ipot bu arada. Çaçan'ı yakalamış. Jiren. Jlerst orada. Düşse bile renk tesiriyle beraber.
Aa, çözüyor çözüyor.
Bu arada yarıya kadar gitti ama asit havuzu yarıya kadar alındı.
O son anda.
Fakat devamında problem yok.
Çünkü getirisi çok büyük olacak.
DESTRUCT1VEE yine arka tarafta. Yine skorları alıyor. Fred'den bir cevap geldi. Çaçan da bu arada güzel bir hasar Glove üzerinde ama ve son kalan da Jirain. Onun da spamda oldu. <laughs> Luz kaçmaya çalıştı, kaçamadı.
Bütün oyuncuları hamama ettirmiş oldular. Karşılıklı Raze ultileri ve Destructive yakalanan isim Fred Fenerbahçe'de. Gelen bu ulti sonrasında Jlerst canı yakaladığı bir pick daha var.
Uf!
Fred rakibi cezalandırıyor. Güzel bir bomba. Önünde patlayacak Jlerst'in Fred'in 3. skoru. Gelen ulti pek bir işe yaramış değil. Fred burada Ace'e bile gidebilir. Bomba sonrasında hayatta kalmayı başardı. Bir pofuduk tarlası. Skor bulabilecek mi Lurus? Hayır. Ace yok belki ama bu round uzakları iş yapabilir mi? Kamerayı görebiliyoruz. Yalnız Stern Kankuş'u yakaladı.
Uzun arkadan alacak oyuncu fight'ı çok kritik olacak burada. Lurz'la beraber can arasında ve Lurz'dan harika bir headshot var. Jirain dirsekte. Jlerst bu arada Çeçan'ı yakalamış durumda. Son kalan oyuncu Fred'i de Jlerst vuruyor ve Galakticos tek başına kaldı. 4 kısaya döndüler. Uf, uzun da bir headshot. Jirain bu arada Lurz'u bulmuş. Orada <laughs> çaresiz Galakticos 5.
Yaktı.
rounduna çok yakın.
Destructive biliyorsunuz arar buraları. Bu arada yine hızlı bir B main oyunu.
Aa.
Ve ultinin içine doğru kaçtı Jirine. Ve Jlers'ten gelen bir ulti entry'si. Kamerayı şimdi fark ettiler. Stern side içerisinde hala takım arkadaşları. Bu arada işaretli ve Stern bunu çok iyi kullandı ve Stern ikinciyi de vurmaya başarıyor. Demedi.
Mesela bu canavar ortada yok artık. Glow iki tane birden vurdu. Fred'in ultisi var. Bunu kullanabilir. Çaçan'da da bir tane yanıcı görüyorum. Açıları bunlarla birlikte azaltabilirler. Lurs çıktı. Bir anda böyle bir karar geldi.
Oo.
Destructive orada Çaçan'ı yakalamış. Brimstone ultisi. Reis ultisi!
Oo!
Destructive!
Muazzam bir clutch.
Smoke'da buldu Fred'i ve kontakta olacak. Flash peek yapıldı. Fred ve Jrain'den gelen arda arda killer. Kaçabilecek mi diye baktım. Jrain hayır. Jlerst Fred'in düşmesini sağlamış. Stern hayatta kalan son isim daha site'da.
Perde atayım bari dedi. Bir de asit havuzu ama Lurs İzin vermiyor.
Çok büyük kaynaklardan da oldular ve şimdi uçmaya çalışıyor ipot. Havada vurdu onu Can. Parlayarak gelmişti ipot. İçeri girmeye çalışıyorlar ama Can'ın skorları
Çok sanmıyorum böyle bir ihtimal. Ki Fred kıldı. Ve şimdi bu işleri değiştirebilir.
anladılar ama bunu. Kaplan geldi.
Hemen bir smoke var. Atlayacaklardır. Smoke çıkışında Çaçan iyi bir vuruş. Jlerst orada. Ama vazgeçti. Laboratuvardan yürüyecek zamanı olmadığını düşündü. Can. Nereye kadar almak üzere. Yani ilk mermi Fred'e gitse Can'ın zaten şu an Jlerst gördüğüm kadarıyla ama line-up'ı yok. Ha, dolaşmaya gidiyor tekrar Uku'ya, pardon. Çaçan çıkacak dirsek tarafından. İlk kill aldı ipot burada. ipot ikinciyi vurdu. Jirain'le beraber Fred. Ve Fred'den gelen bir skor sonrası line-up'a gitmiş. İlkini attı galiba. Yo. <laughs> Çözdü yani.
Çözdü. Yani çok yapacak bir şey yok ama dediğim gibi oyun çok içgüdüsel yürüyor.
Bu tuzağı bu arada ipot. Ben bunu söylerken Fred yakaladı İpot'tan. Ve ipot şu an yürüyor.
Can. Yeri belli. İpot'u düşürdü en azından.
Yine de garanti pozisyonunda. Jirain'in de zaten bu yürümeyle beraber çok uzun bir yürüyüşü oldu. Can'ın da spawn çıkışında pozisyonu belli az çok. Şimdi tekrar yeri anlaşıldı. Bir sprey gelir mi diye baktım ama Smoke'u hazırladı. ipot. Hemen şöyle bir bakıyor. Atladı bu arada. İlk skor Can'dan geldi ama Lurs saat içerisinde Çaçan'ı hemen takaslamış durumda. Destructive gelecek, bir tane smoke bıraktı. Glow bu arada. Yarıya kadar almak üzere. Yarıladı bile. Renk tesirli.
Aa!
Yarıladı. Fullledi ve Galakticos round'u almayı başarıyor. Stern geldi ama iş işten geçti artık.
Yani Stern geldi vurdu iki tane ama bittikten sonra vurdu.
9-4. Tabancayı da kaybetti şimdi Fenerbahçe. Bir force yok bu arada, onu söyleyelim. İpot bombasını gönderip rakibini de uzaklaştırdı oradan.
Çok rahat
Glove çok özgüvenli bu arada ya.
yakaladı Glove. Ve oyuncuları da görüyor. Kısanın kalabalık olduğunun farkında. Bir ekstra skor daha geldi kendisinden. Glove bu üçüncü. Artık son kalan isim Çaçan ve İpot.
İşte aradığımız Glove bu.
Son skoru aldı. İpot ve baskının had safhada olduğunu söyleyebiliriz.
Oo.
İpot bu ince açıda Viper'ı düşürdü.
Viper gitti.
İki oyuncuyu da gördük. Güzel bir bomba bıraktı. Hamamdan çıkmak zorundalar.
Hemen geri çekiliyor. Perde sonrasında. Uuu, bu arada yakalanabilirdi. Bir de Kankuş. Bir de üzerine Molly geldi. Çaçan oradan çıkmaya çalışıyor. Çıkabilecek gibi ama 4 gelmek üzere. Saat içerisinde ama tabii skorlar Fenerbahçe'ye gitti silah farkından dolayı. Vandallar iş yapıyor. Şimdi koşarak geldi Jlerst. Bu arada Fred bir kill çıkarmış ama Stern yine takasta. Son kalan oyuncu Glove.
Biraz işleri kolaylaştırdılar Fenerbahçe için. Çok öne çıktılar. Öne çıkarken de pek ikili oyun yapmadılar. Yani yapamadılar. Ardından bir flash gelecek. Bu flash kör etti bu arada Fred'i.
Oo.
Destek var mı? Lurz üstüne gidiyor.
Aa.
Skoru çıkartan Fred ve takas. İpot tarafından alındı. İpot nereye atacak ultiyi? Ulti ile kill bulamadı ve Stern onu yakaladı.
Nasıl?
Biraz arkasına attı Jrey'ni.
Nereye gitti? O ulti nereye gitti? Yani 17 canla kalmış bu arada Stern.
Oğlum bu nasıl pick?
Glove bu arada Çaçan'ı yakalamış.
Bir canı var hamamdaki oyuncunun.
Oo, Spike düştü.
Spike A'da düştü.
O anladı kısadaki oyuncuyu. Glove harika oynuyor şu anda. 1'e 2 TP geldi. Spike'a gelmesi lazım bir oyuncunun. Glove açıkta yakalamıştı canı ama.
Oo.
Bunu gördük ve bunlar pahalıya mal oldu. Ve şimdi de İpot flash'ı bırakacak.
O büyük hata.
Yakında kimseyi görmedi. Bence geçmek istiyor İpot. Çıktı ve Jrey'ni de yakaladı. Hem de tam zıplayacakken yakaladı.
Taş 4 tane spawn oyuncusu var. Arka arkaya buraya doğru Fred'den bir hamle gelecek gibi görünüyor ve büyük bir hata daha. Nereye gidiyor Fred?
Yani
Ayakta kalan son oyuncu.
kazanılamaz bir round değildi. Şimdi hala bir clutch denemesi var ama çok zor. Stern Ace clutch demek zorundaydı. Göz ardı ettiler tamamen. Bu boom botu ve İpot kaçmaya çalışacak. Glove geldi. Takas var. Devamında Fenerbahçe. Yani burada Galakticos Fenerbahçe bir B split'e yöneliyor. Arkasında kimseyi bırakmadılar ve Fred Kaplan'la eş zamanlı girmeye çalışıyordu ama Glove yakaladı onu. Kafası yerde kalkmaya çalıştı.
O kör.
Lurs Çaçan'ı düşürdü. Ejder Stern'ı yakalamış durumda ve canı vuran da Lurs. Ayrı ayrı herkesin aksiyonlarını görüyoruz ve
Yani onu koruyan biri var. Renk tesili oraya gönderdi. Çaçan bu bait'i skora çeviriyor. Yalnız DESTRUCT1VEE Çaçan'ı bulmuş. Smoke'lardan birini kaybettiler ve bir nöron hırsızı kullanıldı. Glove kör oldu. Havluya kadar kaçmaya çalışıyor. Jlerst. Fred'le beraber birebir takas. Glove yine orada. Glove'dan muazzam bir harita.
Bir de rakibini yakaladı. Hemen bir Curse. Destructive. Viper yine uzmanı. Bakalım bir şey bulabilecek mi?
Son oyuncu.
Buldu.
Uzman, uzman Doktor Destructive.
Direkt buldu. <laughs> Uzman doktor direkt geldi. İlacı verdi hastasına ve son kalan Stern'ı de Lurz yakalıyor ve Galakticos comeback'le birlikte 14-12 kaybetti. Asant'tan ki oraya da kazanabilirdi. Oradan geldi. Önce Sunset'i kendi haritasını, sonra da Decider haritası Bind'ı kazanarak.